Ne oluyor ya? Kim arıyor bu saatte? Alo.
Çabuk kalk abi.
Ne oluyor Crow sabah sabah ya?
Hemen Brawl Stars'a girmen lazım. Çabuk ama çabuk.
Ee, oğlum söyle, ne oldu sabah sabah ya? Niye uyandırıyorsun beni?
Hemen girip savaşman lazım abi. Ve eğer kaybedersen Brawl Pass almak zorundasın. Yoksa benim karga arkadaşlarım gelip kafana sıçacaklarmış abi.
Karga arkadaşların gelip kafama mı sıçacakmış? Tamam o zaman hemen geliyorum. Oh. Işınlanma güçlerimi kullanmam lazım. XO. Oh geldim. Günlük hediyelerim de gelmiş bak. iki yüz elli altın diyor ikinci gün için. Çok güzel. Alayım bunu da. Oo. İşte bu mükemmel oldu. Crow şu an bana çok zor bir challenge verdi. Oyuna girip savaşacağım ve eğer kaybedersem Brawl Pass almak zorundayım. Yoksa bu Crow'un karga arkadaşları gelip kafama sıçacaklarmış. Hem de daha yeni duş almıştım.
Gelirler vallahi.
Tamam Crow, tamam, sakin ol. Bakayım Brawl Pass kaç paraymış? Fiyatı iki yüz kırk lira. Umarım kaybetmem ya.
Dört maç hakkın var Kuka. Eğer dördünü de kazanamazsan Brawl Pass almak zorundasın.
Crow yapma ya. Karga arkadaşlarına söyle gitsinler.
Kafama sıçmasınlar.
Ben de böyle olsun istemezdim ama zorundasın.
Of ya. Madem bunu yapacağım, doğru savaşçıyı seçmem lazım. Savaşçılarıma girdim şimdi. İlk oyunum için Rosa'yı alacağım. Zaten Rosa Reis'i özledim.
Uy, ilk savaşın için beni mi seçtin?
Evet Rosa, kazanmama yardım edecek misin?
Sonuna kadar. Zaten Brawl Pass çok pahalı. Bunu başarmalıyız.
Lan kralsın ya. O zaman şu etkinlik puanlarını toplayayım bakayım. Oh güzel güzel. Önce yıldız gücümü ayarlayayım. Çok önemli çünkü bunlar. Süper özelliğimi açınca hasar mı vereyim yoksa çalıya girince iyileşeyim mi? Bence çalıya girince iyileşeyim. Zaten aksesuarım çalı koymak. Bu challenge çok zorlu olacak. O yüzden sizden alttan çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Ve abone olup yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bakayım, göreyim sizi. Başlattım bakalım hadi. Bunu kazanmam lazım yoksa Brawl Pass'i almak zorundayım. Tam iki yüz kırk lira. Bakıyorum merkeze. Uf, hepsi de uzaktan vuruyor ya. Çok güçlüler.
Bunu yapabiliriz.
Evet Rosa, ben de inanıyorum ama bakalım göreceğiz. Kazanmak için her şeyi yapacağım. Direkt ortaya gidiyorum. Ortadaki ikili kutuları alacağım. Bunları alırsak çok güçleneceğim şu an. Oo, enerjimiz üç oldu bile şu an. Canım on bin oldu. Of, hadi hadi hadi. Çok iyi. Şunu da alıyorum. Lan ne yapıyorsunuz? Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel.
Gel lan buraya, kaçma.
Bak bak nasıl kaçıyor ya. Tipe bak. Ne oldu lan, korkuyor musun ha? Mükemmel bir Rosa'nın gücünden sana süper özellik basmayacağım bile, hiç gerek yok. Enerjimiz şu an sekiz oldu. Ve geriye bir tane Colt kalmış. Gel lan buraya. Oo, süper özelliği açtık. Yok ettik resmen. İlk oyundan birinci olduk. Kaldı geriye üç oyun. üç oyun daha kazanırsam Brawl Pass almak zorunda değilim. on kupamızı da aldık. Oh. Ve şimdi kutu geldi. Oha. Açıyorum bakayım. Ender. Ender. Gene Ender. Lan bu ne Ender oldu ya. Ve içinden güç puanı gelmiş. Şimdi sırada savaş topu gireceğim. Oha, savaş topu girmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Tam üç yıl. Seçiyorum savaş topunu. Karakterimi de değiştireceğim bakayım şöyle. Ulan bir Bull Reis'i alayım ya. Çok özlemişim. Hem de bak uzay boğası Bull da var.
Demek yok etmeye benle karar verdin ha?
Evet Bull bak oğlum, kazanmamız lazım, tamam mı? Kaybedersek Brawl Pass alacağım ya.
Hallederiz.
Yıldız gücüme bakayım şöyle. Kabadayı kalkan veriyormuş. Bu da neymiş? Silah doldurmaz. Tamam, ben kalkanı alacağım. Bir de kendimizi iyileştirme özelliğini alıyorum. Girdik bakalım savaşa. Bunu kazanmam lazım. Bence savaş topu için Bull çok iyi oldu. Bakayım karşı takıma da. O Mortis var, Brock var. Bayağı güçlüler ama yeneceğiz.
Oğlum bana bak. Verin lan topu. Vurma vurmayın. Dur.
Oğlum bak.
Vurdu ama fazla vuruyor. iki bin beş yüz vurdum ha neredeyse. Özlemişim Reis'in hasarını. Brock dur oğlum. Oğlum bak vurma. Lan. Dur. Lan. Of son saniye geberttim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Of. Aldım aldım aldım. Lan atamadım. Brock tuttu son saniye ya.
Kazanacağız.
Hadi lan bul. Hadi oğlum. Şu Mortis'i gebertelim. Of yok ettik yok ettik şu an. Direkt can bastım. Hop. Lan ben attım golü. Takım arkadaşımız tuttuğu için o almış oldu ama. Neyse tamam, ben direkt topu aldım. Hadi bakayım. Hop attım mı? Atamadık ya. Oğlum bak Mortis'i engelleyin lan. Of geberttik. Top şu an bende. Hadi bakayım şöyle güzel oynarsak gelebiliriz. Hop of of bütün füzelerden kaçtım. Oo attım attım attım. Ve iki golü de resmen biz attık yani. Zaten ilk golü çaldılar şu an. Hadi bakayım öne çıkanlarda biz varız. Oo bak bak. Ronaldo muyum neyim ya?
Benim için çok kolay oldu.
İkinci oyunda kazandık. İki oyun daha yenmemiz lazım. Yoksa Brawl Pass'i almak zorundayım hala.
Başarırsın sen koçum benim.
Teşekkür ederim Bull Reis. Deneyeceğim bakalım. Sıradaki oyunumuz Knockout olsun. Ve karakter olarak da Spike'ı alayım bakalım. Hem de Karanlık Lord Spike. Bak bak bak. En güzel kostüm.
Benden iyi knockout edebilecek kimse yoktu zaten.
İddialı konuşuyorsun Spike Reis. Kazanır mıyız bak? Kaybedersek Brawl Pass'i alacağım çünkü.
Rahat ol, o iş bende.
Umarım kazanırız ya. Yoksa Brawl Pass almak zorundayım. Bakayım karşı takıma. Oh güzel. El Primo var. Çok kolay olacak. Ve karşıda Spike var ha. Hem de ağaç kostümü var ama bizim kostümümüz daha güzel bence. Daha uzaylı duruyor. Daha havalı duruyor. Böyle vurayım bakayım sana bir Spike. Bizim kostümümüzün gücünü gör.
Hadi şunları yok edelim.
Edeceğiz oğlum, rahat ol. Bak Colt da varmış oğlum. Bana bak Colt, artistlik yapma. Canım dolsun şöyle bir. Uf, Colt'u yok ettim. Sen bir dur bakayım. Dur dur dur. Uf, onu da yok ettim. El Primo'yu da yok ediyor muyuz?
Çok kolaydı.
Mükemmeldi ya. Bir kere daha şu an yok etmemiz lazım onları. Hadi lan. Dur. Dur. Lan öldüm. Nasıl öldüm? El Primo'yu gebert. <gasps> Turu kaybettik.
Nasıl kaybederiz ya?
Oğlum bak Spike, yenmemiz lazım bunu bak. Yoksa Brawl Pass almak zorundayım diyorum. Oo, atmosfer özelliği öldü öldü öldü. Tam Spike'ı yok ettim, bunu da yok ettik. Colt'u da yok ettik şu an. Bay bay El Primo'cum. El Primo'yu da yok ettik şu an. Kesin yıldız oyuncuyuz. Çok iyiydik, çok iyiydik. Öne çıkanlara bakayım. Oha, El Primo'nun ananı çıkmış ya.
Biz de çok iyiydik ama.
Ve yıldız oyuncu olmuşuz, hak ettik yani.
Tabi olacağız lan. Kofik.
otuz bir bin vurmuşuz.
dört kişiyi gebertmişiz. Ve sadece bir kere gebermişiz. Çok iyiydi ya. Oh Allah'ım, hadi son bir oyun. Bunu da kaybedersem eğer Brawl Pass almak zorundayım. Bunu kazanmam lazım. Sıradaki oyunumuz sıcak bölge ve karakter olarak çok iyi bir şey almam lazım. Bu oyunu kesin yenmem gerekiyor. O yüzden bir sekiz biti alıyorum bakalım. Aksesuar olarak da ne alsam? Hileli fişek aldım. Süper özelliğimizle ışınlanabileceğiz.
Bizi asla durduramazlar.
sekiz bit yeneceğiz değil mi bak? Kesin yenmemiz lazım bunu. Eğer kaybedersem iki yüz kırk liraya Brawl Pass alacağım.
Hallederiz.
İyi bakalım. Oyuna girdim o zaman. Lütfen güzel bir takım gelsin. Bence sekiz bit şu an çok iyi bir karakter oldu burası için. Çünkü çok güçlü. Canımız dokuz bin ya.
Hepsini yok edeceğim.
Sıkıyorum bakayım. Of of of, hepsini yok ettik. Bölgeye girdim direkt, şu an dolduruyorum. Lan dur dur Lola, sıkma bana. Sıkma dur, süper özelliğimi koydum. Süper özelliğimi koydum şu an. O bizi koruyacak. Gebermedik, harika. Şu anda yüzde on altı oldu bile. yüzde yirmi iki. Lola'yı yok ettik tekrar. Oh hadi lan, yeniyoruz lan. Karşı takım çok mal ha. Hadi lan takım. Gebertin şunları, gebertin oğlum. Of, süper özelliği de koydum. Şimdi gelsinler de göreyim. Hop uf, kazanıyoruz lan, kazanıyoruz lan. Hadi lan hadi. Oo yendik. Brawl Pass'i de almak zorunda değilim be. Oley be. Açıyorum bakayım kutuyu. Oo, süper ender destansı oldu. İçinden iki yüz altın, çok iyi.
Kuku! Bir oyun daha girmen lazımmış.
Ama kazandım ya, dört oyundu.
Bir oyun eksik söylemişler. Beş oyunmuş. Ve eğer kaybedersen hala Brawl Pass almak zorundasın.
Ama Crow yendim dört oyunu ben ya. Anlaşma böyle değildi.
Yapacak bir şey yok. O zaman kafana sıçarlar.
Tamam tamam, giriyorum bir oyunda. Bir oyun daha kazanmam lazım. Bu Crow'un mal karga arkadaşları bir oyun daha istemişler çünkü. Ulan ya, şu an bunu da kaybedersem var ya çok üzüleceğim ya. Ne alayım bakayım, şöyle güzel bir şey alayım. Mesela Frank alayım bakalım. Of, Frank çok güçlü olur ha. Hesaplaşmaya gireceğim tekrar. Bence yok ederiz. Çünkü Frank çok güçlü oluyor. Canı falan çok fazla. Bakayım herkese. Of, hepsi de uzaktan vuruyor ya. Acaba Frank almasa mıydım şu an? Kaybedersem sırf Frank olduğum için kaybedebilirim belki. Gel bakayım buraya, gel koçum.
Tutu musun sen, gel.
Hepsini yok edeceğim. Oğlum Frank bak, yok edelim şunları. Dur dur, vurmayın lan. Vur, vurmayın. Canım dolsun. Vurma vurma, dur dur. Canımı şöyle doldurayım. Sonra şu kutuyu alacağım. Oh vallahi aldık enerjiyi. Güzel güzel, sorun yok. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Dur dur. <gasps> Lan çalının içinde saklanan birisi varmış, şu enerjisi altı. Hayır ya, kaybettik şu an durduk yere. Ulan keşke direkt ortaya gitseydim. Nasıl kaybettik şu an? Tam bir oyun vardı ya. Of, Brawl Pass almak zorundayım şimdi.
Hadi al lan Brawl Pass'i.
Ya Crow almasam.
Alacaksın. Yoksa gelip kafana.
Tamam tamam dur. Mecburen almak zorundayım. Dükkana giriyorum bakalım. Tam iki yüz kırk liraya. Brawl Pass alıyorum bakalım. Tıkladım. Of ne diyor ya. Bak bak. Brawl Pass Plus da varmış. iki yüz kırk lirayı veriyorum bakalım. Ulan ya. Brawl Pass Plus da çok güzelmiş ama üç yüz elli lira yani. Yuh. Zaten iki yüz kırk lira çok fazla. Tıkladım bakalım şu an. Diyor vallahi iki yüz kırk lira. Aha bak geliyor geliyor. Geliyor lan. Geliyor lan. Brawl Pass geliyor. Satın alma işlemi başarılı dedi şu an. Ve Brawl Pass açıldı.
Oha, bir sürü şey açıldı lan, şuna bak. Ve Brawl Pass Plus'ı da yükseltebiliyormuşuz. Bak bak bak. Ulan ya, nasıl kaybettim son oyunu ya. Ama neyse, Brawl Pass'i açmış olduk. iki yüz kırk liram gitti ama Brawl Pass'imiz var. Gerçekten çok zorlu bir challenge'dı. Aslında neredeyse başarmıştık ama Crow'un bu çakal arkadaşları bir oyun daha koyunca şansımız onu kaybettik. Bir anda çalıdan çıktı birisi ve resmen suikaste uğradık. Neyse ama Brawl Pass'imiz oldu. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.